Her şeyin bittiğini sandığın o an, kalbinin ağırlaştığı, nefesinin sıkıştığı, kimsenin seni anlamadığını düşündüğün o karanlık anda, işte tam orada başlar yeniden doğuş. Bazen hayat seni öyle bir yere getirir ki, arkana bakamazsın, ileriye gidemezsin. Sanki dünya durmuş gibi olur, zaman senin üstüne çöker. Ama bil ki o an geçicidir. Çünkü en büyük değişimler en karanlık zamanlarda başlar. Kök salmak için tohumun karanlığa gömülmesi gerekir. Senin içindeki güç de o karanlıkta büyüyor, farkında bile olmadan. Her şeyin bittiğini sandığın o anda aslında bir şey başlar. Yeni bir sen. Daha güçlü, daha dirençli, daha farkında bir sen. Düşmekten korkma. Yalnız kalmaktan korkma. Kimse seni alkışlamasa bile sen kendi cesaretini fark et. Çünkü sen bu hayatta sadece hayatta kalmak için değil, yolunu bulmak, yürümek ve başarmak için varsın. Unutma, gecenin en karanlık anı sabaha en yakın olandır. Ve sen sabaha doğru yürüyorsun. Asla durma.